Hoş geldiniz ya. Ya da ben hoş geldim. Durun bir park edeyim. Yeni traktörümle. Dediğim gibi direkt aynı şekilde bence yola çıkalım. Bir bakalım bakalım neler çıkacak karşımıza. O zaman başlayalım. Dizel arabada standart. Şu ekrandaki carçurtlar sönmeden aynı şekilde iş yapmıyoruz. En sevdiğim D S G, pardon <laughs> sevmediğim şanzıman. Neyse hadi bismillah diyelim şöyle be. Tam traktör ya, tam traktör. Arkadaşlar şimdi bir dedik ki tamam arabanın özelliklerini söyledik, güzel, iyi, hoş dedik. Ama bir de bakalım hani gidişi nasıl, şanzımanı nasıl, vites değiştirme oranları nasıl, kullanımı rahat mı, yokuş nasıl çıkıyor, hepsine bakalım. İlk önce standart D S G'de normal D'yi alalım, Triptoni'yi almadan bir gidelim. Aracın aynı şekilde koltuğu yüksek ayarda. Ya da onu ben indireyim. Direksiyonu benim araca göre sert biraz daha ama normal sonuçta olması gereken düzeyde. Yani bir de biraz city modu falan var ya, ona istinaden. Zaten Volkswagen'in her zaman orta segment konsol hoşuma gitmiştir. Şu anda gidiyor. Onunla ilgili bir sıkıntı yok. D bir double olsa güzel olurdu. Ama sorun değil. Solu kapatmışlar mı? Kapatmışlar. Oturuş pozisyonu güzel arabada. Ve koltuğun böyle yanlardan destekli olması sizi tutuyor. Ama sonra D S G şanzımanın çift debriyaj dedikleri, gazı bastıktan belli bir süre sonra kendini alması, toparlaması belli noktada bilmiyorum. Hani eski düzen, kara düzen otomatik şanzımanlarda nasıldı? Gazı bıraktım, araba kendini atardı. Bunda öyle bir şey yok. Bu bir artı mı eksi mi bilmiyorum. Bence eksi, kimine göre artı. Çünkü trafikte eskiden N'ye alıyorduk aracı. Bu arabalar kendi kendine N'ye alıyor. Şimdi böyle bir dert kalmadı. Bakalım bir yokuşta deneriz aracı. Yol tutuşunu birazcık deneriz. Şanzımanını deneriz. Yani zaten şu an e, trafikte yavaş yavaş gidebileceğimiz noktada aracı anlayabileceğimiz bir şey yok. Ha, yine trafik sıkıştı. Bak, o araba olan gelir bakalım. Gitmiyor. Arabada durduğunuzda belli bir süre sonra D'den kendini boşa atıyor. Ki bu çift debriyaj muhabbeti var ya, kendini bırakıyor. Normalde biz alıyorduk. Bu araba onun kendi yapıyor. Yani biraz çok detaylı olması ürünün sorun çıkarması anlamına geliyor. Scirocco'larda olduğu gibi. Passat oradan geçersin sen bence.
Evet yine işte yani gerçekten hani diyorum ya, trafikte hani araba kullanmak gaza basmaktan ibaret değildir. Arabanızı tanımanız veya nereden geçip geçmeyeceğini bilmeniz gerekiyor. Ve bu yüzden de lan Passat sollayacağım artık ya. Hadi yürü artık, yürü. Adam yol verdi. Bütün şerit, herkes yol verdi adama. Adam gitmedi, yemin ediyorum ya. Haksızsam haksızsınız. Görkem bir şey söyle. Haksız mıyım abicim?
Haklısın abi valla.
<laughs> Yani abi bütün işte yollar hala da geçmiyor ya.
Bütün Üsküdar'a yol verdi.
Eyvallah dayım. Adama da bir sağ ol demedi işte. Bir insan ol bari değil mi? Sana yol verdiler, bir sağ ol de.
Sürücüsü yaşlı galiba.
Tecrübeli olması lazım. Abla devam et, devam et abla, devam et. Beş araba içer, devam et.
Aynaya çok dikkat abi.
Aynen bir şey olmaz. Ama dikkat etmedim aynaya. Abi Passat beni öldürdü ya. Vallahi öldürdü, yemin ediyorum öldürdü ya.
Öyle bir sıkıştırdı ki.
Gel dayı gel, gel dayı gel. Gel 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 gel.
Hele
Yol da bozuk, gidemiyoruz ki. Evet, keşke yukarıdan gitseydik. Arkadaşlar arabayı test etmiş bulunuyoruz böyle. Bozuk yolda güzel.
amortisör.
Süspansiyonu, yani amortisörler gerçekten iyi. Hani şey yapmıyor böyle size. Çok sarsmıyor, tak tuk tuk da vurmuyor. Çok esnek de değil, çok sert de değil. Tam ortasını yapmışlar diyebiliriz. Onunla ilgili bir sıkıntı yok. Geç ablacığım geç. Araba genel olarak yüksek araba ve büyük araba olduğu için hani kullanımı tatlı. Normalde yine dururken bu arabada N'yi almak bence daha iyi. Yine D'de beklememek lazım bence. Çünkü D'de beklediğin araba hep yine kendini normal boşa atana kadar ileri atmaya çalışıyor. Bu ileride şanzımanın ömrünü azaltır. Passat'ın haricinde her yola girebilirim yani. Yeter ki şu Passat bak. Bomboş trafikte gidemiyorlar arkadaşlar. Biraz daha döndür bana doğru. Bunda E S P yok. Bunda E S P yok değil mi?
E S P var. Ben onun testini yaptım bizzat.
Nerede tuşu?
Da tuşunu aynı. Tuşunu bilmiyorum yerine. Ama var yani E S P.
E S P kendi devreye giriyor. O zaman devre dışı bırakamıyoruz.
Hı hı.
Şimdi yokuş yukarı deneyeceğiz arabayı. yüz beş beygir bir altı dizel. Bu arada şunu söyleyebilirim. Dışarıdan araba traktör gibi arkadaşlar ama içeriden çok ses almıyor. O yönde iyi yani. O rahatsızlığı sunmuyorsunuz. Şimdi trafikten çıkacağımız için emniyet kemerimizi takalım.
Burada yaşlı bir amcamız geçiyor. Ona yol veriyoruz. Oh, herkes müzik açmış takılıyor kafasına göre. Arabanın anlık yakıt tüketimi falan hepsine bakacağız. Ama daha çok şu an hani gaz tepkimesine, biraz daha yol açıldığında işte şanzımanına, geçişlerine, sport moduna falan değinmek istiyorum aracın. Şu an şöyle diyeyim size, e, gaza çok az basıyorum zaten. Çok ufak basışlarda herhangi bir vitesin değiştiğini hissetmiyorsunuz zaten. Hani vitesin attığını, değiştiğini hissetmediğini söyleyebilirim. Yani vites değişmeleri, vites atmaları normal. Ama zaten bu şekilde yavaş yavaş giderken ve yavaş gaza bakarken hiçbir arabada vites değiştiğini anlamazsınız şanzımanda bir arıza yoksa. Ne zaman anlarsınız? Yüksek devirde anlarsınız. Dur ablacığım, ben mi geçeyim? Sağ olasın. Araba vites sağa doğru çektiğimde direkt triptonik oluyor.
Abi o bana <laughs>
Artık vites elimde. <laughs> Yani triptoniği artık kendi elimle kullanmak istiyorum. Bir dakika dur canım, bir dakika. Otomatik şanzıman sevmiyorum diye bundan diyorum arkadaşlar ben size. <laughs> Bozuluyor diyorum, <laughs> bak bozuldu diye. Bir şey yok, bu yerinden çıktı.
O benim
Heh, oturdu.
yoldan gidince elimde kalmıştı. Ben onu eşe takarken tak diye yandan attı.
Aynen. Neyse şunu şöyle koyalım da takarız yine. Bir dakika dur dayı, ben şöyle geçeyim.
Abi bu yola buraya gel.
Evet, şimdi bir yokuş yukarı bulduk en azından ve D'deyiz arkadaşlar. Önüm birazcık boş, gaza bastım. Güzel, dört bin beş yüz devir direkt löp diye elliye kadar attı kendini. Ama tabii önümüz yok, ikiye atamadı. Vites birdeyken yolu kesmiş durumda olduk. Kendimiz triptoni alalım yokuş yukarı. Şu an aynı şekilde üçü aldık. Normal ama tabii düşük devirde olduğu için anlaşılmıyor. Yine birazcık şöyle.
Ama çok seri kaçıyor ya.
Turbo dizel olduğu için araba aynen biraz daha bana doğru döndü. Turbo dizel olduğu için dedim kaçışı benim de hoşuma gidiyor. Sonuçta arabada bir turbo devreye giriyor ve şahlanıyor araba birazcık daha. Vites geçişleri güzel gerçekten. Yani D S G'de şöyle bir durum var tabii. D S G'yi yavaş düzgün efendi kullanırsanız bir sıkıntı yok, bozulmuyor. Ama biraz seri kullandığında sıkıntı çıkartıyor. Araçta aynı şekilde yokuş kalkış desteği var. Frene baktığında araba kaymıyor belli bir saniye. Ondan sonra gaza basıp devam edebiliyorsunuz. Yokuş kalkış zaten biliyorsunuz çoğunda var bunların, yeni nesil araçların. Bu yine trafiğe girdik. Dayı kaydırma. Anti patinaj önleyici sistem var diyorlar ama araba patinaj çekiyor, onu söyleyeyim.
Evet, bayağı çekiyor.
Bayağı çekiyor. Yok gibi geldi bana. İnternet sitesine de baktığım kadarıyla var gözüküyor.
Ya bir de lastikler bitik, ondan mı acaba bilmiyorum ama.
O da olabilir. Lastikler aynı şekilde bitikse o da aynı şekilde etkiler. Ama şu an normal kullanımda araba dört bin dört bin beş yüzde bir devirlenmesi gitmesi gayet güzel.
Size gider mi? Ha? Yok.
Süspansiyonları iyi olduğu için virajda araba yatıyor ama hani bir güven veriyor.
Kadıköy. Bak
Böyle bir ne yapacağım demiyor araba kendi kendine.
Mustafa
Yani Volkswagen sonuçta güven veren bir araba, Alman bir arabası.
Derler. Nargile mi? Nargile.
Şimdi buradan aynı şekilde yine bir yokuşta deneyip oradan sahilden devam edelim.
Takıyorlar ya.
Arkadaşlar genel olarak aracın hoşuma gitmeyen tek noktası sesli çalışması.
Salon. Akla Beyaz var.
Araba dışarıdan sesli çalışıyor ama içeriden öyle bir durum yok.
İşte hesap geldi.
Ama genel olarak baktığınızda içinden bu sesi almıyorsunuz.
İşte Karabük'ten falan vardı. Verdim.
Rahat rahat gidiyor. Sport modu var.
Birine mi çıktı?
Sportu aldım şu an mesela.
Yok ya. Yemek para yemek yiyelim.
Sportu aldım. Kırmızı ışık yandı. Çok şanslıyımdır bu konuda gerçekten. Ben şuradan yanına durayım da. Sportta yokuş yukarı bakalım kaç bin devirde vites atacak. Ve sporttayken aynı şekilde vites atışlarını hissedebilecek miyiz? Onu da bir deneyelim. Güzel. Hafiften aynı şekilde araba böyle patinaj çekiyor ama yollarda kuru olduğu için tutuyor kendini. Arabayı topar arabayı toparlayabiliyorsunuz, yani atmıyor sağa sola. Birazcık daha böyle arabaya hakim olduğunda, tanıdığında çok rahat bir şekilde bu arabayla hani oynarsın. Yani tabii bu arabayı mesela bir yazılım attırıp yüz beş beygirden biraz daha yükseltip çok daha iyi performans alabilirsin bence. Yani bununla tabii oynaman gerekiyor birazcık. E tabii yani oynadığında motorun ömrü de o kadar azalıyor. O da ayrı mesele ama genel olarak sport modda güzel ama sport modu yerine Triptoni'yi almanızı tavsiye ederim. En azından hangi vitesi kaç devir değiştireceğinizi kendiniz karar verirsiniz. Gerçi ileriden de gidebilirim. Niye buradan girdin değil mi?
Sağ ben giriyorum.
Tamam, ileriden gelelim o zaman. Hem arabanın manevrasına bakalım.
Geçtim.
Güzel. İyi döndüm bence.
Hastanede sonra. Hafta sıkıntı yemiş.
Dönüşleri bayağı iyi.
Ne bileyim. Hastanede.
Evet, biraz daha rahat bir yol.
Ne?
Sport alalım bakalım birazcık.
Ne?
Yok yok.
Aslanlar.
Güzel gidiyor. Gidenle bir sıkıntı yok. Şu an yüzde gidiyoruz. Yol tutuşu falan gayet iyi. Şanzımanla ilgili bir sıkıntı yok. Alınabilir bir araç. Tabii ben yine benzinli araçlardan yanayım genelde. Beni bilirsiniz. Ama tabii bu da şu an seksen bin lira civarında alabileceğiniz bir araç. Biraz da kamerayı yukarı kaldır. Şey böyle kafa olarak. Tamam, o da iyi.
seksen bin lira civarında alabileceğiniz bir araç bu. iki bin üç model. Ortalama yakıt tüketimi şu an yedi litre gibi gözüküyor. Ama tabii detayını e, zaten yol bilgisayarından da göstereceğim size.
Yine de yakıyor ama ya fazla.
Çünkü yani basmaya bağlı. Bu araç aynı şekilde dizel olduğu için yani devirli kullanıp ayrıyetten de çok yüklenmemen gerekiyor.
Hı hı.
Devirsiz olduğunda çok yakar, devirli olduğunda da çok yakar. Tam ortasını ayarlaman gerekiyor. Bir de otomatik şanzıman zaten arabayı çok yaktıran bir şeydir her zaman. Bunu biraz daha uzun yol sabit böyle yüz yirmi ile kullandığında, az gaza bastığında iki bin iki bin beş yüz devir çok daha sıkıntısız bir şekilde yani yakıtını,
Ya genelde arabayı kullanırken sport modda kullanıyorum.
yani bundan dolayı normaldir bu, hani ortalama yedi litre, otomatikman sportta on litreye çıkıyor.
Evet.
Çünkü normalde iki bin iki bin beş yüz devirde vites değiştiren araç sport modu aldım dört bin dört bin beş yüze çıkıyor. Ki Triptonic'te bile belli bir süre sonra motor kendini korumaya alıp vites atıyor. Normalde o bu tarz arabalar normalde B M W tarzında arka itişli bir arabada otomatikman kendi kendine atması birazcık can sıkıyor vitesi. Çünkü arabada agresif kullanırken vites değiştirmesi canınızı sıkabilir. Ya Triptonic'i alalım şu an ikide.
Araba güzel ama bir de şu vitesi sağlam yapsalardı.
Hmm.
Elimizde kalmasaydı.
Plastik kalitesi kötü. Triptonic'i alsanız da aracı, araç tam dört bin yedi yüz devirde vites atıyor. Yani kendini korumaya aldığı için bu saatten sonra sana da zarar bana zarar diyor araba. Kendini aynı şekilde vitesi bir ileri doğru attırıyor. Ama tabii ne var aslında? Hani sport modu almaktan yerine Triptonic alsan hem aynı şekilde kendi kendine vites attırır hem de elinde olduğu imkanları sen attırırsın.
Ne? Nerede?
Aslında daha sağlıklı olur bence. Arabanın hani Volkswagen olarak baktığında standart sert plastik kullanıyor. Hani hep öyle. Bu, bu değişmez. Yani bunların aynı şekilde kalitesini çok fazla değerlendirmemek lazım. Çünkü arabanın segmenti belli. Hani fiyatı belli. Ki bir de bu araç aynı şekilde Jetta. Jetta değil mi? Passat.
Jetpack.
Evet, tamam. Passat'a gitti aklım. Otomatik şanzımanın ömrünü uzatmak için gibi. Her ne olursa olsun tek debriyajda çift de olsa neye almak lazım arkadaşlar. Araç genel olarak hoşuma gitti. Hani oturuş pozisyonunda şunlar sizi tutuyor. Ki birazcık sağa sola hani zorladığımda arabayı kendine atmıyor. Hani oturaklı gidiyor. O hoşuma gitti. Yakıt olarak dediğim gibi yaklaşık olarak yedi ile on litre arası yakıyor. Sizin kullanımınıza bağlı, uzun yolda biraz daha düşürebilirsiniz belki ama ya biz düşüremeyiz onu böyle kullandığımız için.
Aynen.
Sayılmaz. Evet, taktım şarjım yarısı dolmuştur anca. Ekranda aynı şekilde normalde D bir, D iki olarak vitesi görebiliyorsunuz. S'yi aldığımız, Sport aldığınızda S olarak gösteriyor. Triptoni'yi aldım, Triptonic gösteriyor. Biraz zorlayalım bakalım hani şöyle.
Burada bir aynen yol tutuşunu abi deneyebilirsin. Kayıyor.
Kayıyor ama atmıyor kendini. Bu iyi yani. Hani kötü değil bu aracın bu gidişi. Şu an. yüz, yüz yirmi.
Çok zevkli ya.
Bak bu aracı kullanmayı bildiğin sürece yoldan çıkarmazsın arkadaşlar. Böyle sizi şaşırtacak hareketler yapmıyor araç. Hani düzgün bir şekilde atıyor kıçını, düzgün bir şekilde toparlıyorsunuz. Şu anda yüz kırkla falan bir viraja girdim biraz önce sırf denemek için. Tamam, araba kaydı. Dört lastik kaydı. Bir de fark ettik bunu hep beraber ama zaten olması gereken buydu. Hani bu arabanın yapısı bu. Bu kayması normal. Çünkü bazı araba kaymaz kaymaz birden atar. Toparlayamazsın. Bazı araba vardır kıçı kayar, önden toparlamaya çalışırsın.
Şey güzel mesela, kafa salmadı.
Hayır, kafa salmadı araç.
Kafa atmadı yani. Direkt toplu düzgün bir şekilde kaydı.
Aynen öyle. Şimdi ben de onu mesela bazı araba dediğim kafa atar, toparlaman daha zordur. Ama önden çekişli arabalarda kafayı çok rahat toparlarsın. Arkadan çekişli arabalarda da arkaya attığında şoförlük gerektirir. Bununla gerçi çok hızlı da girmedik o kadar. Hani onu da kafa attıramazdım buna da arkaya attırabilirdik büyük ihtimal.
Hı hı.
Ama araba sabit güzel bir şekilde kaydı. Toparlaması da ona istinaden güzel bir şekilde toparlayabiliyorsunuz. Yani bunun için çok böyle aman aman şoför olmadan da bunu güzel bir şekilde toparlayıp kullanım sağlayabilirsiniz.
Kavga.
Evet, kavga ediyorlar taksiciyle. Arkadaşlar aracın hemen şu yol bilgisayarını göstermek istiyorum size. Bir hızlanmasını da göstereceğim birazdan. De değil, launch, konfor, far görüş, saat, kış lastikleri, bildirimler, servis, fabrika ayarı gibi ayarlarını buradan bulabiliyorsunuz. Buradan da yağ değişim, işte gündüz ledleri, farları, hatası nerede var gibi gibi yönlere buradan bakabiliyoruz. Şimdi şöyle bir hızlanmasına bakacağız. İlk önce şöyle bir yola çıkalım. Tamam, bir altı dedik. bir altı dedik araba. yüz beş beygir dedik. Bir normal bir sıfır yüzünü bir denemiş olalım aynı şekilde aracın. Hem de en son sıfır yüzünü denedikten sonra da bir birlikte bir yorum yapalım bakalım. Hani aracın özellikleri, kullanışı hakkında son nihai karar olarak ne diyoruz? Çünkü bu aracın bir altısı var, iki bin motoru var, dizeli var, benzinlisi var. sıfır yüz testini burada rahat rahat deneriz. Hemen şöyle bir...
Ya sıfır yüz ama sıfır yüz değil mi?
Arkamızda araba yok. Aynen. Arkamızda araba yok arkadaşlar. Şu an ben durdum. Çok da durmadan üç, iki, bir. Dip gaz arkadaşlar sonuna kadar. yüz. Kaç saniye oldu saymıyorum ama on bir on iki oldu gibi galiba.
Aynen abi.
Değil mi? Çok da böyle aman aman löp diye on on bir oldu.
Aynen. on bir, on, on bir o civarda falan. on.
İşte benim Rover'ım sekiz saniyede çıkıyordu yüze be. Ne arabaydı diyorum, inanmıyorsunuz bana.
Bayağı iyi gidiyor.
Çok iyiydi ya.